Hoş geldin. Bugünkü konumuz hem günlük hayatta hem de sınavlarda karşına çıkabilecek çok temel bir beceri.
Yönler ve yön bulma yöntemleri.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak da çok ilginç. 4. sınıf sosyal bilgiler ders notları.
Harika bir kaynak aslında.
Kesinlikle. Yani bu bölümü şöyle düşünebilirsin. Bilgilerini tazelemek için, kendini test etmek için hızlı bir soru-cevap seansı gibi.
Hı hı.
Bakalım o temel kavramlar ne kadar aklında kalmış.
Bence harika bir başlangıç çünkü yani teknoloji hayatımızı ne kadar kolaylaştırsa da bu temel yön bulma bilgisi her zaman değerli.
Kesinlikle.
Bu bölümün sonunda kendini hem doğada hem de şehirde daha güvende hissedeceksin.
O zaman hazırsan ilk sorumuzla başlayalım.
Başlayalım.
İlk olarak en temelden. Soru 1. Yön nedir ve kaç tane ana yön vardır?
Yön, yani en basit tanımıyla belirli bir noktaya göre bir yerin nerede olduğunu belirtmek.
Tamam.
Tamam. Yönler de temel olarak tek bir şeye göre belirlenmiş güneşin doğuşu ve batışı.
Her şeyin başlangıcı o yani.
Kesinlikle. Dört ana yönümüz var. Güneşin doğduğu taraf, tahmin edeceğin gibi doğu.
Battığı tarafta batı.
Aynen. Geriye de kuzey ve güney kalıyor.
Çok net. Peki ana yönlerin tam arasında kalırsak ne olacak? Soru 2. Ara yönler hangileridir?
Evet, hayat her zaman o kadar net değil. Ana yönlerin arasında kalan yönlere ara yön diyoruz.
Hı hı.
Bunlar da dört tane. İsimleri de zaten nerede olduklarını söylüyor.
Mantıklı.
Mesela kuzey ile doğunun arası kuzeydoğu.
Kuzey ile batının arası da o zaman kuzeybatı.
Aynen öyle. Güney için de aynı durum geçerli. Güneydoğu ve güneybatı.
Tamamdır, bu temel kavramlar oturdu.
Sekiz yönümüz oldu.
Şimdi seni bir anlığına teknolojiden uzağa, doğanın ortasına götürmek istiyorum. Telefonun yok, pusulan kaybı.
Tam bir hayatta kalma senaryosu.
Kesinlikle. Hayatta kalmak için doğanın ipuçlarını okuman gerekiyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Soru 3. Güneşli bir günde sadece güneşe bakarak yönümüzü nasıl bulabiliriz? Kaynaklarda iki pratik yöntemden bahsediliyor.
Evet, ilki çok klasik bir yöntemdir. Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne, yani doğuya uzatırız.
Tamam, sağ kolum doğuda.
O zaman sol kolun otomatik olarak batıyı gösterir, önün kuzeyi, arkanda güneyi gösterir.
Vücudun bir pusulaya dönüştü resmen.
Aynen. İkinci yöntem de sabah saatleri için geçerli. Yüzünü direkt güneşe dönersen, önün doğu olur, arkan batı, sağın güney, solun ise kuzey.
Hı hı. Harika. Peki gece oldu ve gökyüzü açık. Soru 4. Gökyüzünde bize her zaman aynı yönü gösteren o meşhur yıldızın adı nedir ve hangi yönü işaret eder?
Ah, o yıldız denizcilerin kadim dostu Kutup Yıldızı.
Diğer isimleri de var, değil mi?
Evet, demir kazık ya da Şimal Yıldızı da denir.
Demir kazık ne kadar güzel bir isim.
Çünkü hiç oynamaz yerinden, kazık gibi durur. Bilimsel adıysa Polaris.
Peki hangi yönü gösteriyordu?
Kutup yıldızı ama her zaman istisnasız kuzey yönünü gösterir. Yüzünü ona döndüğünde önün kuzeydir, gerisi kolay.
Çok iyi. Şimdi de gökyüzünden yere inelim, yerdeki ipuçlarına bakalım. Soru 5. Ağaç gövdeleri, kayalar ve karınca yuvaları. Bunlar bize yönler hakkında ne söyler?
Bunlar biraz daha tecrübe gerektiren ipuçları.
Anladım.
Mesela yosunlar. Ağaçların, taşların ve kayaların yosun tutan tarafı genellikle kuzeyi gösterir.
Neden peki?
Çünkü yosun nemli ve gölgeli ortamı sever. Kuzey yamaçları da daha az güneş aldığı için daha nemli kalır. Mantık bu.
Çok mantıklı. Peki ya karıncalar? Onların yuvaları?
Karıncalar tardiyen mühendis. Yuvalarından çıkardıkları toprağı yuvayı rüzgardan ve soğuktan korumak için yuvanın kuzey tarafına yığarlar, bir set gibi.
Vay canına.
Böylece yuvanın girişi, yani açık olan ağzı, daha sıcak olan güney tarafına bakar.
İnanılmaz bir adaptasyon.
Kesinlikle.
Tamam. Doğadan şehre geri döndük. Artık elimizde bazı aletler veya etrafımızda insan yapımı işaretler var.
İşimiz biraz daha kolaylaştı.
Evet. Soru 6. En güvenilir yön bulma aracı nedir ve kullanırken nelere dikkat etmeliyiz?
Bunu herhalde herkes aynı cevabı verir, pusula.
Tabii ki.
Yaklaşık 1000 yıl önce MS 1000 yıllarında Çinliler tarafından bulunmuş ve dünyayı değiştirmiş bir alet aslında.
Kullanımı nasıldı?
Pusulayı düz bir zemine yatay olarak koyduğumuzda, o renkli ucu var ya ibresinin, o uç daima kuzeyi gösterir.
Evet. Evet. Peki dikkat etmemiz gereken şey neydi? Hani filmlerde olur ya, pusula sapıtır.
Evet, o tamamen gerçek. Mıknatıslardan ve metal eşyalardan, hatta cep telefonlarından bile uzak tutmak gerekir. Çünkü onlar pusulanın manyetik alanını bozar.
Anladım. Pusulalarda N ve S harfleri olur genelde.
Doğru. N kuzeyi yani north'u, S de güneyi yani south'u belirtir.
Peki yanımızda pusula yok ama kol saati var. Analog bir saat. Soru 7. Güneşli bir havada kol saatimizi kullanarak yönümüzü nasıl buluruz?
Bu gerçekten çok zekice bir yöntem.
Ben de ilk okuduğumda çok şaşırmıştım.
Saatin akrebini yani kısa olan kolu güneşi gösterecek şekilde tutarsın.
Tamam, akrep güneşe bakıyor.
Sonra akrep ile saatin 12 rakamı arasında bir açı oluşur. İşte o açının tam ortası bize güneyi gösterir.
Vay be, bu yaklaşık bir sonuç mu veriyor yoksa bayağı hassas mı?
Yaklaşık ama şaşırtıcı derecede doğru bir sonuç verir. Ana yönü bulmak için harikadır.
Çok ilginç. Son olarak mimari ipuçları. Soru 8. Camilerdeki minareler ve mezarlıklar yön bulmada nasıl kullanılabilir?
Bu da bir nevi kültürel navigasyon. Camilerde, minarelerdeki şerefeye açılan o küçük kapılar var ya, Onlar her zaman güney yönüne, yani kıbleye bakar.
Evet. Bu çok net bir ipucu.
Kesinlikle. Mezarlıklarda da durum benzer.
Orada nasıl oluyor?
Müslüman mezarlıklarında mezarın baş tarafı batıyı, ayak kısmı doğuyu gösterir. Çünkü yüz güneye, yani kıbleye dönüktür.
Hristiyan mezarlıklarında farklı mıydı?
Evet, onlarda mezarın baş tarafı genellikle güneyi gösterir.
Harika. Şimdi de bilgileri pekiştirmek için hızlı bir tur yapalım. Hani sınava hazırlık gibi demiştik ya en başta.
Bir boşluk doldurma yapalım.
Aynen. Ben cümleyi söyleyeceğim, sen boşluğu doldur. Hazır mısın?
Hazırım.
Güneş tam tepedeyken yere dikilen bir çubuğun gölgesinin en kısa olduğu anda gölgenin ucu yönünü gösterir.
Kuzey yönünü gösterir.
Çok iyi. Ağaçların ve taşların yosunlu kısımları genellikle...
Kuzey yönünü gösterir.
Süper. Sonuncusu. Günümüzde dünya yörüngesindeki uydularla çalışan ve cep telefonlarımızda da bulunan teknolojiye denir.
Bu en kolayı GPS, yani küresel konumlama sistemi.
İşte bu kadar. Ana ve ara yönlerden başlayarak doğadaki ve şehirdeki ipuçlarına, hatta teknolojiye kadar tüm yön bulma yöntemlerini hızlıca tekrar etmiş olduk.
Evet.
Artık bu konuda çok daha bilgilisin.
Unutma ki GPS gibi teknolojiler harika olsa da bu klasik yöntemleri bilmek sadece genel kültür değil, aynı zamanda çok önemli bir beceri.
Ne zaman lazım olacağı belli olmaz.
Aynen öyle. Ne zaman ihtiyacın olacağını asla bilemezsin. Şarjın biter, internet çekmez. O zaman bu bilgiler hayat kurtarır.
Kesinlikle. Ve sana üzerinde düşünebileceğim bir son soru bırakıyorum.
Merak ettim.